Berlin'deki adresimize kadar biliyorlar. Yollarız dediler resimleri. İhbar edersen peşini bırakmayız dediler.
İnsan değil bunlar. Allah'ından bulasıcalar.
Eli kulağında polis yakalayacak hepsini, merak etme.
Eğer bu adamlara hiç bulaşmamış olsaydın başına da bunlar gelmeyecekti. Ya yalan mı? Ben nasıl masum diyeyim şimdi buna? Tamam, bu olayda suçun yok belki ama sen de bu adamların içindeymişsin bak. Nasıl tanıyorlar seni? Oturup kalkmışlığınız var besbelli. E ya öyle değil mi anne? Yusuf nasıl unutur bunu? Nasıl inanır bir daha? Durup durup aklına gelmez mi?
Zaten ben de Yusuf'a bitti dedim. Artık ona zarar vermek istemiyorum.
Hakkınızda hayırlısı yavrum.
Menekşe ısrar ettiği için buraya geldim. Yoksa rahatsız etmezdim sizi.
Saçmalama.
Bundan sonra tek başıma olduğumu biliyorum. Buna hazırladım kendimi.
Hayır efendim, tek başına falan değilsin. Dur bakalım, düzelecek her şey. Ben inanıyorum.
Annem benim, uyu. Telefonum çalıyor, buradayım. Efendim Kadir.
Ne yapıyorsun Halil?
Ne oldu?
Hiç yok bir şey, öyle konuşmak istedim.
Kadir. Kadir. Ne oldu Kadir?
Ya telefona resim yollamışlar Halil ya.
Ne?
Lale'nin resimlerini yollamışlar ya.
Ya Allah'ım ya. Lale polisi ihbar etti, demek ki duydular.
Abimden saklıyordum, zor attım kendimi evden dışarı.
İyi ki de ona gelmedi.
Belki de gelmiştir, bilmiyoruz ki. Abim Lale ile konuştuktan sonra sinirinden duvara fırlatıp kırmış telefonu Allah'tan. Ona da yollamışlardır kesin. Ya Allah'ın cezası kadın ya. Onun yüzünden başımıza neler geldi ya.
Kadir bak, böyle sakın söyleme. Lale'nin hiçbir suçu yok. Kıza tuzak kurdular.
Ya bırak Allah'ını seversen, ne tuzağı ya. Resimleri bir görsen.
Kadir. Kadir sakin ol diyorum sana. Bak o adamlar zaten bunu istiyorlar. Lale'den böyle intikam almaya çalışıyorlar. Lütfen onlara istediklerini vermeyelim. Lütfen diyorum sana.
Abim perişan durumda Halil, perişan durumda. Ona baktıkça kuduruyorum sinirden ya.
Bak. Onu sakinleştirmek için oradasınız. Bunu unutma. Sakın daha beter körükleme olayı.
Ya dün gece bardağı bir sıktı hırsından. Eli berbat ya. İstanbul'a geleceğim diye tutturdu.
Bak Kadir, bak şu adamlar yakalanmadan sakın getirmeyin onu buraya.
Ya sen onların yakalanacağına inanıyor musun ya? Hayatta yakalanmaz onlar ya.
O kadar emin olma.
Ha tabii tabii.
Tamam hadi Kadir, ben size haber vereceğim, konuşuruz.
Tamam hadi çöz.
Ne oldu?
Pisliğin her yanımıza bulaşıyor.
Ne oldu?
Senin tayfandan İsmet Bey. İntikam için Lale'yi kaçırttı. Yusuf'un karısı Lale. Kızı uyutup resimlerini çekmişler adamlarla. Aşağılık herifler. Aşağılık herifler. Lale polise gitti konuştu. Tanıdıklarının isimlerini verdi. Sen de yardım edeceksin, bulacağız onları. Ne yapıyor?
Derin uyuyor. Son verdiğimiz ilaç sabaha kadar uyutur onu. Bir güzel dinlenecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Siz de gidin isterseniz.
Yok, buradayım ben.
Siz bilirsiniz.
Aha.
O herifleri tek tek bulup cezalarını vereceğim.
Hey hey hey, nereye?
Ararım sonra seni.
Ben de geliyorum.
Hayır, gelmiyorsun.
Hayır, geliyorum. Hadi.
Sema teyze. Sema teyze. Zeynep ben. Korkma. Zeynep.
Zeynep?
Seni uyuşturmalarına izin verme. Bir an önce konuş. Bildiklerini anlat ne olur. Sema teyze. Sema teyze. Dinle beni ne olur. Mithat Ateş benim babamı öldürdü. Emir amcayı öldürdü. Hatırla ne olur. Halil'i o öldürmek istedi. Kazayı Mithat organize etti.
Mithat Halil'i öldürdü Sema. O cani Halil'i öldürdü. Seni öldürmesine izin vermeyeceğim. Kaçıracağım seni buradan. Çok uzaklara götüreceğim. Bir daha göremeyecek. Seni asla bulamayacak. Kanlı elleriyle bir daha dokunamayacak sana. Kurtaracağım seni. Anlıyor musun? Kurtaracağım seni.
Izbavite me odavde. Gdje me moj sin? Sine.
Ne söylediğini anlamıyorum. Türkçe konuş lütfen. Her şeyi anlat. Senden başka kimse onu içeri attıramaz. Bütün delilleri yok etti. Sema teyze sen konuşursan cezasını çekecek.
Gdje je Halil? Gdje je moj sin?
O benim babamı öldürdü. Lütfen yardım et Sema teyze. Lütfen yardım et bana.
Ne işiniz var burada?
Ben yakınıyım.
Hastanın dinlenmesi gerek. Lütfen dışarı. Lütfen.
Peki.